Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalıma video yükleyemedim. Bundan dolayı kusura bakmayın. İşlerin yoğunluğundan dolayı YouTube kanalını biraz ihmal ettim. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse ben Hollanda'da yaşıyorum. Arabalara karşı büyük bir ilgim, sevgim var. <laughs> Günümün büyük bir saati arabaları araştırarak, arabalarla uğraşarak, işte kendi arabamı tamir ederek falan geçiyor. Kısacası kanalıma ilk kez geldiyseniz kendimi tanıtmak istedim. Bugün Hyundai IONIQ 9 ile beraberiz. Şu an IONIQ 9'un arka koltuğunda oturuyorum. Çünkü biraz önce dışarıda yağmur vardı. Burada havalar soğuk. Ama video çekme azmine sahip olduğum için bu soğuk havada evimden çıktım ve test aracını buldum. Ve videoyu çekmeye başladım. Şimdi arabanın dış tarafından içe gelecek şekilde videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, karşınızda Hyundai IONIQ 9. İlk izlenimlerimden bahsetmek gerekirse arabayı 5 kilometre kadar kullandım. Kısa süreli bir test sürüşü yaptım. Araba içeriden devasa hissettiriyor. Dışarıdan da 5 metreyi aşan yani bir boyu var. Arabanın genel olarak dışarıdan tasarımına bahsetmek gerekirse, yani benim kendi görüşüm olarak arka tarafını beğenmedim. Arka tarafı biraz garip durmuş. Lütfen <laughs> yorumlarda bana saldırmayın. Herkesin zevki kendine göredir. Ama arabanın önden duruşu çok güzel. Şöyle baktığınızda ön tasarımı gerçekten çok güzel duruyor. Far olsun, şuranın böyle düz bir şekilde geliyor olması, sensörler falan gayet güzel. Arabada dış tasarımında beğenmediğim ikinci bir nokta, sunroof açılınca araba çok garip duruyor. Şöyle göstereyim. Böyle bir olmamışlık var yani şu sunroof açıkken, sunroof kapalıyken biraz daha düzgün duruyor. Bakalım sunroof'u kapatmayı deneyeyim. Bir de öyle görün. Evet, bakın şimdi sunroof kapalıyken bence görüntü daha güzel. Daha böyle bütün gözüküyor önden bakıldığı zaman. Hemen şöyle yan tarafına da geçelim.
Yani şu şekilde baktığınızda arabanın tasarımı çok güzel. Kapı kolları, aynalar. Hemen jantlarına yakından bir bakalım. 21 inç gayet tasarımı güzel bir jant var üzerinde. Hemen şuradan şarj portuna bakalım. Evet, otomatik açılan şarj portu var. Otomatik bir şekilde kapanıyor. Şuradan hazır arka kısımdayken arkadan biraz bahsedelim tekrardan. Arkanın yani şu cam ve arkadaki ledleri ben arabaya uyumlu bulamadım. Yani görsel olarak benim hoşuma gitmedi. Az önce arka kısmını beğenmedim derken ondan bahsediyordum. Hemen açalım. Bakalım şurada. Evet. Bir arka bagajını size hazır buradayken göstereyim. Elektrikli bagajımız var. Tabii ki bu sınıfta, yani Hollanda fiyatı için konuşacak olursak hemen hemen 90 bin eurolardaki bir araba için elektrikli bagaj olması normal. Yine arkada ekstradan koltuklarımız var. Buradan öndeki yani orta ve arkadaki koltukları kontrol edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şurada da bir saniye. Bakın tahmin ediyorum lastik basıncı ile ilgili, lastik şişirme ile ilgili bir aparat var. Tahminim o şekilde. Evet. Burada şarj soketi, daha doğrusu normal priz var. Burada bagaj kapağını açık tutmanız için bir tuş var. Aynı şekilde burada da 12 volt bir çakmaklık girişi var. Arkadaki en arka koltuklardaki kişiler için de yine bardaklıklar, hoparlörler ve tavandan iklimlendirme düşünülmüş. Şöyle bir açıp bakalım. Evet. Bu koltukları açmam için şunu çıkarmam gerekiyor. Şu an bununla uğraşmak istemiyorum. Evet, buradaki tuşlardan koltukları kontrol edebiliyorsunuz.
Gayet malzeme kalitesi çok güzel. Özellikle tavandaki Alcantara benzeri bu tavan döşemesine bayıldım. Hissiyatı çok güzel. Yine aynı şekilde şuradan işçiliğine bakalım. Bence Hyundai marka arabaların işçiliği gayet güzel. Asya arabaları içinde Hyundai'nin kalitesi bence iyi bir seviyede. Yanılmıyorsam 620 kilometre menzile sahip araba. Şimdi bu arka yolcu kısmındayız. Bose ses sistemi var bu modelde. Yine makam perdeleri mevcut. Hemen şuradan arka yaşam alanına bakalım. Burada bir bardaklığımız var. Şu an tavan perdesi kapalı. Burada iklimlendirmeler var. Yani klima menfezleri. Koltuğun kaplaması çok güzel. Yumuşak ama kalın bir materyalden yapılmış. Yani bu hissettiriyor. Konforlu gayet. Yine şuraya da bakalım. Yani arka kısımda gösterebileceğim yine arka koltuklarda arka iki koltukta koltuk ısıtma ve soğutma var. Yine aynı şekilde klima kontrolleri de buradan yapılabiliyor. Şurada 100 wattlık Type-C giriş mevcut. Aynı şekilde buradan da koltukların öndeki sağ koltuğun pozisyonu, bakalım sol koltukta var mı? Yok, sol koltukta yok. Çünkü zaten orası şoför koltuğu. Sağ ön yolcu koltuğunun ayarlaması buradan yapılabiliyor. Şöyle göstereyim. Mesela şu an denk geldiği için söylüyorum. Az önce de fark etmiştim. Kapılar mesela bakın. Yani bu kapının şu hızla ittiğimde rahat kapanmasını beklerdim. Şöyle yapmak gerekiyor. Tabii ki çok tok bir kapı sesi var. Bununla itirazım yok. Ama bakın yine bir örneğini göstereyim. Kapı kapanmadı şu anda. Bakın. Şöyle yapmak lazım. Belki de biraz sert yaptılar.
Bakalım ön tarafı açtım. Kaput kısmını. Evet. Yine aynı şekilde kaput kısmı da bu şekilde. Buradan görebildiğim sadece cam suyu doldurması mevcut. Bakalım burada ne varmış. Neyse, açamadım. Kırmayalım. Emanet araba. Yine burada çok büyük olmayan bir saklama gözü mevcut. Bu arada şu an bu araba 817 kilometrede. Daha yeni. Zaten yeni çıktı. Onun da bilgisini vermek istedim. Şu öndeki ledlere de bakıp arabanın içine geçebiliriz. Evet, şu an arabanın içindeyiz. Şurada perdeyi açmak istedim. Ama yanlışlıkla sunroof'u da açtım. Heh, tamam. Basılı tutarsanız sadece sunroof'u açıyor, kapatıyor. Otomatik yaparsanız ikisini birden perde ve sunroof'u açıp kapatıyor. Şuradan bir menümüze bir genel olarak bir göz atalım. Çok büyük bir navigasyon ekranı var. Buradan tüm koltukları, arabanın iç mekanını kontrol edebiliyorsunuz. Mesela arkanın ısıtması. En arkadaki koltukları da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Çok güzel. Arabanın yıkama modu var. Arabayı yıkadığınız zaman bu modu alıyorsunuz. Galiba, yani tahminim elektrikli bir araba olduğu için kendini bazı konularda korumaya alıyor. Payment in the car. Sanırım arabadan ödeme işlemini de yapabiliyorsunuz. Şuradan evet, drive modlarına bakalım. Önce bir arabayı çalıştırayım tekrardan.
Pardon. Tabii şu an arabayı çalıştırdım. Şu an arabayı boşa aldım. Evet. Bu arabanın kamerası 360 derece kamerası mevcut. Şöyle yapalım. Hemen biraz, evet. Gayet sağ solunu, önünü arkasını görebiliyorsunuz. Bu yani 5-6 yıldır olan bir teknoloji. Belki daha da eskiden beri olan bir teknoloji. O yüzden çok şaşırtıcı bir teknoloji değil. Ama olması güzel. Yine arka kamerası çok net. Gerçekten çok net. Ön kamerası yine aynı şekilde çok net. Buradan bakalım bir sürüş modlarına geçebilecek miyiz? Evet, geçtik. Şuradan bakın 4 farklı sürüş modu var. Bir saniye. Eco, Normal, Sport, My Drive. My Drive'da kendiniz ayarlıyorsunuz. Onda da bakın Snow, çamurlu şeklinde değişiyor. Yine aynı şekilde şurada kamerayı da buradan başlatabiliyorsunuz. Şu orta konsola bakmadık. Orta konsola bakalım. Evet. Orta konsolda da çok güzel bir saklama alanı var. Burada yine kablosuz şarjı mevcut. Gelirken test ettim. Gayet güzel. Şu şoför görüşü. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hemen bir daha bakayım. Şu açıdan. Evet. Şurada head-up display var. O da gayet güzel. Görüşü hiç engellemeden size yardımcı oluyor. Ha, bu arada az önce şöyle yaptığınızda nasıl göster? Evet, şöyle göstereyim. Şu an araba normal bir, şu an arabadaki dikiz aynası normal bir ayna. Şöyle yaptığınızda, evet, geldi mi? Evet, geldi. Şöyle odaklarsam daha iyi görebilirsiniz. Arka kameraya bağlı şekilde bağlantı kuruyor dikiz aynası ve yani bu şekilde arabayı kullanabilirsiniz. Şu an kamerada biraz flashing yapıyor ama gerçekte öyle bir görüntü yok. Sanırım kamera ayarları ile ilgili, benim kamera ayarlarımla ilgili bir farktan dolayı böyle. Hemen düzeltelim. Yine ön koltuk ısıtma soğutması mevcut. Şuraya hemen gelelim. 3 tane Type-C girişi var. Şöyle emniyet kemerimi takıp biraz sürüş yapalım.
Şöyle biraz geniş açıyı alabilirsem, evet. Şu an aldım. Ayağımı frene bastım. D'ye aldım. Şu an arabamız çalışıyor. Şuradan bir spor moda alıp, evet, şuradan bir spor moda alalım. Spor moda aldığımızda kadranlar değişti. Bu arada head-up display şu an daha net görebilirsiniz. Evet, spor modda gayet çevik hissettiriyor. 200 beygirin üzerinde bir 3 hızı vardı diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar, ben bu kanalda çok fazla teknik özelliklere girmiyorum. Çünkü ben yaşadığım, hissettiğim deneyimi paylaşmak istiyorum. Amacım burada teknik verilerle sizi sıkmak değil. Zaten teknik verilerle ilgilenen kişiler satıcının web sitesindeki teknik dokümanlara bakabilirler. Ben genelde arabaları kullanırken hissiyatımı sizinle paylaşmak için böyle videolar çekiyorum. Hemen böyle bir gaza basalım. Evet, ivmelenme çok güzel. Şurada pedal shifterlarımız var. Bu elektriğin geri kazanımı ile ilgili yavaşlatıyor veya hızlandırıyor. Şöyle düz ileriye gidelim. İnanılmaz hızlı. Şurada bir tümsekten geçeceğim. Hop, hiçbir şey hissetmedik tabii ki. Şuradan hemen bir geriye takalım. Bu arada şuradan da aynalarımız mevcut. Evet, dönüş açısı da çok güzel. Böyle büyük bir araba için çok rahat, dar bir alandan döndüm. Böyle büyük bir araba için dar bir alanda.
Çok konforlu. Konforuna diyecek hiçbir şeyim yok. Zaten olamaz da. Yani artık bu fiyatlara çıkmış arabalar için konfor zaten olması gereken bir şey ama tabii her markada olmuyor. Hyundai IONIQ 9'da gayet konforlu hissediyorsunuz. Malzeme kalitesi çok iyi. Dış tasarımı ile ilgili benim şahsi görüşlerim var. Arka tasarımını pek beğenmedim. Sunroof tasarımı pek hoş durmuyor sunroof açık olunca. Ama onun dışında araba çok güzel. Tam bir aile arabası. 7 kişilik. Çok hızlı hızlanıyor yani. Çok çabuk hızlanıyor. Çok bu boyuttaki bir araba için çok atik hissettiriyor. Gayet bakın yani şey yapar gibi, ufak bir araba sürüyor gibi sağdan sola her yere gidiyorum. Evet, hemen geriye takalım. Az önce göstermek istediğim detay şuradaydı. Pardon, geriye takayım. Bir saniye göstereceğim. Şurada bir kamera açılıyor. Bakalım. Bir saniye, hemen bir daha deneyelim. Ha, şu an açılmadı. Belki spor moddadır diye. Hemen bir normal moda alalım. Pardon. Belki ben yanlış gördüm. Şuradan bakalım modları değiştirince bir şey oluyor mu? Tabi adaptif cruise kontrol, şerit takip bunlar var. Bunlardan bahsetmiyorum bile. Bu modeldeki, bu fiyattaki bir araba için bunlardan bahsetmeme gerek yok. Evet. Arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün size IONIQ 9'u elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Desteğe ihtiyacım var. Destek görürsem daha çok fazla bu işe odaklanabilirim. Videoları çekip sizlerle paylaşabilirim. Herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda sormayı unutmayın. Herkese iyi günler.